Bence göçerler çok küçük ve kolay mekanlarda yaşıyorlardı gerçekten. Yani bizim düşündüğümüz mekanlar kadar geniş alanlar göçer yaşamı için zaten yapması çok zor.
Ben söyleyeyim ya, 2'ye 2 alanlar 2'ye 2 metreye 2 metre. İçinde bir inek ve 8 kişi.
Yani benim Anadolu'da gördüğüm bir göçer çadırı da yani 5 metreye 2,5-3 metre civarındaydı.
Kaç kişi yaşıyordu içinde?
Yani 7 kişi yaşıyordu ve misafir kabul ediyorlardı bu çadıra ve misafirlerle birlikte yaşıyorlardı.
Evet.
Yani
Kendi cehaletlerini bizim bilgisizliğimiz veya palavramız zannedenlere armağan olunur.
ayrıca eşyaları falan da vardı bu çadırın içinde. Yani onların kullandıkları eşyalar vardı, ocakları vardı çadırın içinde. Yan yana yatıyorlar. Yatmak için ayrı bağımsız mekanlara gerek yok.
Mekanlar yok.
Yan yana ve
Belirinde bir tane inek, böyle iki tane sedir var. Sedirden bir tanesi iki katlı. Çocuklar birinde yatıyor. Anne baba ve küçük çocuklar birinde yatıyor. Gözlememiştim. Ama ortalama yaşam süresinin 30 sene olduğunu duyunca şaşırmıştım.
Bir de yatak kavramı yok. Şilte seriyor. Şilte gibi şey seriyor.
Şilte milte falan yok canım. Derinin üstüne yatıyorlar. Deri, bildiğin deri.
Ya şey yok. Hayır ya işte onu kastediyorum.
Ya tahta ya deri.
Şey yok. Yatak odası falan şey yok.
Ama hiç şöyle bir şey yok. Tabii şimdi kendi bilgileri ve görgüleri dahil değerlendirince diyor ki benim ev 50 metrekare veya işte 100 metrekare yatak odası olan nasıl yaşarlar? Yaşarlar kardeşim. Sen bilmiyorsun diye yaşamıyor değiller yani.
Bak şeyde mesela Topkapı Sarayı'nda yatak odası yoktur haremde.
Yok.
Şilte açılır, sabah toplanır. Toplu haldedirler.
Neyse, insanoğlunun 3 milyon yıl önce Afrika'da ortaya çıktığını ve oradan dünyaya yayıldığını, Neolitik dönem dediğimiz dönemde de gelişmeye, yani milattan önce 10.000 yılından başlayarak gelişmeye, tarıma, tarımsal üretime, doğayı kullanmaya, doğanın içerisinde kendine uygun yaşam koşulları yaratmaya başladığını öğrenmiş bulunuyoruz.
yerleşik yaşam ve evet.
Şimdi ben bir şey merak ediyorum. Hazreti Adem bu konunun neresinde? Bu dönemlerin.
Valla bu zor soru, bunu ilahiyatçılara <laughs> sormanız gerekiyor. Yani benim söylediğim arkeolojik verilerin, insanın üretiminden çıkan bilgiler. Dolayısıyla yani kutsal metinlerde geçen yaratılışla bunun ilgisini kurmak bambaşka bir şey.
Bambaşka.
O yani iki çok ayrı bir şey.
İki farklı konu yani. İkisi.
Ayrıca zaten kutsal metinleri biz arkeolojik verilerle falan ya da bilimsel verilerle sorgulayamıyoruz. Yani böyle bir şey çok mümkün değil. İnanç başka bir şey ama bilimin gelişme çizgisi
Ama mesela tufanları arkeolojik olarak araştırıyorlar. Tufanında.
tufan, yani sel taşkınlarını araştırıyoruz. Bunların yani sel taşkını olan bölgeler için ne anlama geldiğini, tufan anlamına gelip gelmediğini araştırıyoruz. Bu konuda benim de bir makalem var. Bu özellikle Fırat Havzası'ndaki taşkınlarla ilgili. Bu konuda ben de arkeolojik tabakalardaki verileri çalışıp onların ne anlama geldiğini, özellikle Sümer ülkesinde bu taşkınların ne boyutlarda gerçekleştiğini, tufan ilk defa biliyorsunuz Sümerler tarafından kaydedildi, çivi yazılı belgelere. Ya bu tufan anlatısının, metinlerdeki tufan anlatısının bu taşkınlarla ilgili olup olamayacağı konusunda ben de kafa yordum.